Herkese merhaba, ben Cemal Taner. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için şuradaki zile tıklamayı unutmayınız. Buradan tümü dediğiniz zaman bütün videolarla ilgili bildirim, yine duyurularla ilgili bildirim alabilirsiniz. Ve yine buradan katıl butonuna tıklayarak üyelere tanınan ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Herkese merhaba. Sizlere bu videoda Kaspersky VPN Secure Connection programından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz aylarda bir sosyal medya düzenlemesi yapıldı. Önümüzdeki aylarda da bu sosyal medya platformlarına erişim engellenebilir. Aslında erişim engelleme değil de oraya giden bant trafiğinin %90'a kadar kısılması gibi bir uygulama gerçekleşebilir. Bu arada kenarda dursun, bize bir VPN ne yapabilir? İhtiyacımız olabilir. Kenarda şöyle bir Kaspersky'nin bu yazılımını ne yapabiliriz? Bekletebiliriz. Dikkat ederseniz ilk ay için %70 indirim kazanabiliyorsunuz. Yani 8.40, tabi şuradan hemen satın alır derseniz KDV ya da vergiler dahil toplam 9.91 10 TL'ye geliyor. Bunun için 10 TL ücret ödeyerek bir ay kullanabilirsiniz. Bunun dışında bu yazılımı zaten ücretsiz de kullanabilirsiniz ama hemen ücretsiz versiyonla ücretli versiyon arasındaki farkları göstermiş olayım. Ücretsiz planda günlük 200 MB'lık bir kullanım hakkınız var. Ve aylık plana geçerseniz ya da yıllık plana, az önce söylemiştik işte düz hesap 10 TL diyelim. Ödediğinizde ne yapabiliyorsunuz? Yine bu indirimle ilgili linki de arkadaşlar, yani az önce söylediğim %70 indirimle ilgili linki videonun altına koyacağım. Oradan %70 indirime ulaşabilirsiniz bu sayfaya. Burada yani ücretsizle ücretli planın karşılaştırması var. Mesela ücretsiz planda en yakın sanal konumdan bağlantı sağlanıyor ama aylık planda ya da yıllık planda 24 farklı ülkeden bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Özellikle Netflix için mesela ne yapabiliyorsunuz? İşte Birleşik Krallık ya da Amerika içeriğine erişebiliyorsunuz. Bunun gibi daha hızlı sunuculardan bağlanabiliyorsunuz gibi ya da işte 5 tane cihazdan bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Biz şimdi öncelikle arkadaşlar ben bir hız testi yaptım VPN bağlantısı öncesinde. Yine aslında testimi deneyeyim, yenileyim. Turkcell kullanıcısıyım. Turkcell'in sunucusundan bir hız testi yapalım. Bu arada IP adresim de yine Turkcell 176.90 diye başlıyor. Ve yine engellenmiş bir site var. Pastebin.com. Bu siteye tekrar bağlanabilir miyim VPN'den sonra? Bunu şey yapacağım. Yani sonuçta amacımız bazen oluyor ki ihtiyacımız oluyor VPN. Yani yasaklanmış sitelerde Pastebin de mesela yasaklanmış bir site ama neden yasaklandığını da belki kimseye bilmiyor olabilir. Bazen ihtiyacımız oluyor. Mesela Pastebin, özellikle siber güvenlikle uğraşanlar Pastebin'e girmek ihtiyacı olabiliyor. Başka tabii VPN çözümleri de var ama bakalım Pastebin'e girecek mi? Hemen Bakalım yine hız testimize. Download hızı bizim için daha önemli. Upload da önemli ama yani şu an için benim 20 megabit Turkcell Superbox'ım var. 18 megabit hız verdi bana. Hemen şuradan ücretsiz indirmeye geliyorsunuz. Tekrar söylemiş olayım. İlk ay %70 indirimli kullanabilmek için linki videonun altında bulabilirsiniz. Ücretsiz indirmeye tıklıyorsunuz. Burada PC için VPN indirme var. Hemen tekrar buraya tıklayalım ve indirme için gerekli dosya yüklensin ve sonrasında onu çalıştıralım ve kurulum işlemlerini yapalım. Bu arada işte mesela Beyaz Rusya, Çin, Suudi Arabistan, İran, Umman, Pakistan, Katar'da indirilemez ve etkinleştirilemez diyor. Yani bu ülkeler dışında olduğum için ülkemiz, yani Türkiye'de. Bir de şunu da söyleyelim, bazı VPN'ler Türkiye'de çalışmıyor. Yani şu an için bu VPN'in çalışabileceğini söyleyebiliriz. Buradan hemen dosya aç'a tıklıyorum ve kurulum işlemlerine geçiyorum. Küçük bir dosyaydı ama hemen arkada başka bir yükleme şeyini yapabilir. Katılmak istiyorum falan filan demiş de bunu iptal edelim. Yükle diyoruz. Buradan açılan pencerede evet diyoruz. Ve sonrasında yükleme işlemi başlıyor. Aslında bize bir installer indirmişti. Daha küçük bir dosyaydı. Sonrasında da 32,5 MB'lık bir dosya indiriyor ve kurulumu gerçekleştirecek. Az önce söylediğimiz gibi eğer ücretli sürüme geçerseniz aylık ve yıllık aynı anda 5 farklı cihazda kullanabiliyorsunuz. Yani sadece bilgisayarınızda değil, cep telefonunuzda, tabletinizde aynı anda bir lisans satın alarak 5 tane cihazı koruyabiliyorsunuz. Az önce bunu söylemiştik. İndirme sırasında yine bakabiliriz. Tekrar şöyle geri gelelim. Şuradan bakarsanız. Onun dışında işte ek güvenlik için kill switch varmış. Onun dışında işte bir kullanıcı hesabı diyor. Burada yıllık olarak da 167 TL'ye geliyor. Bölerseniz aylık işte 12 aya düşünün, çok düşük ücretler. Şimdi Kaspersky VPN Secure Connection ürünü başlat diye bakın karşımıza bir pencere çıktı. Buradan bitti diyoruz ve bağlantı ücretsiz şu an kullanıyorum. Dediğim gibi günlük 200 MB'lık bir neyim var arkadaşlar. Sadece bu kadarlık bir kotam var. Bu da bazen acil durumlar için size ne yapabilir? Yetebilir. Bağlandıktan sonra arkadaşlar sonra şu görev çubuğunda şöyle bir şey çıktı. Onu da şöyle göstermiş olayım. Buradan ne yapabiliyoruz? Bağlantı ile ilgili şurada şu an göremiyor olabilirsiniz. Ben tam ekran yapmadım. Yani ben ona tıkladığım zaman yine şu pencere çıkmış oluyor. Şimdi bakayım benim IP adresim değişmiş mi? Öncelikle 176.90'da hatırlarsanız. Şu an için evet adresim değişmemiş gözüküyor. Şuradan hemen o görev çubuğundaki programa tıklıyorum. Kaspersky VPN'i aç diyorum. Burada yükseltme ekranı varmış. Evet, şurada hemen atladık. Şimdi değil diyorum. Ne yapmanız lazım? Şimdi değile tıkladıktan sonra Kaspersky VPN etkinleştirmek için buraya tıklayıp VPN'in bağlantısını sağlamanız lazım. Ve şu an bağlantı sunucusu, VPN sunucusu Türkiye olarak görünüyor.
Şuradan farklı bir sunucu bakın seçmek için dediğim gibi ne yapmanız lazım? Premium ya da işte ücretli olmanız lazım. Abonelik satın almanız lazım. Buradan ya da işte varsa etkinleştirme kodu girmeniz lazım. Şimdi bakalım IP adresimiz değişmiş mi? Öncelikle bunu gerçekleştirmiş mi? Evet, IP adresi değişmiş ve Hollanda'dan gözüküyor. Bakın az önce böyle şurada Türkiye, Mürkiye gibi bir şeyler dese de VPN sunucusu. Şu an IP adresim 185.89 248 12 olarak. Şimdi şöyle hızımı test edeyim. VPN ile bağlandığınız zaman biliyorsunuz ki zaten bu ücretsiz olduğu için biraz daha düşük olacağı belli. Ücretli sürümle de kıyaslarım. Ben bu çektiğim videonun devamında bir de lisans aktifleştiririm. Yani ücretli sürümle Kaspersky VPN Secure'ün ücretli versiyonundaki farkları da görmüş olursunuz. Şu an ücretsiz versiyon, herkesin indirip kullanabileceği versiyonu çekmiş olduk. Ben bir yıllık ya da bir aylık lisans alıp ki sağ olsun E-Data'dan Fatih Bey bana bir yıllık lisans gönderdi. Kaspersky kurumsal, yine orada çalışan arkadaşlar. Yani siz de bu şekilde, az önce cümleyi tamamlayamadım. Bir yıllık veya bir aylık lisans satın alarak aradaki farkı da görebilirsiniz. Ben bu aradaki farkı da göstereceğim. Şimdi tekrar hız testini yapalım. Ve yine Pastebin'e giriyor mu onu görmüş olalım. Şu an için Pastebin'e, yani yasaklı bir siteye girebildiğimizi gördünüz. Yaklaşık benim 17-18 megabitlik bir hızım vardı az önce. Şu an tabii hızımın düşebileceğini, çünkü bakın tekrar söyleyeyim, bu ücretsiz bir sürüm olduğu için hatırlarsanız şurada bakın ne yapıyordu? En hızlı sunuculara bağlanın diyor. Ücretsiz sürümde böyle bir şey yok. Dediğim gibi videonun devamındaki sonraki videolarda, ilerideki videolarda bunun ücretli versiyon, lisanslı olanı da aradaki farkı size göstermiş olayım. Download aslında 21 megabit çıktı. Aslında <laughs> yani hız olarak çok da böyle bir yavaşlık göremedik hız testlerinde. Bu arada tabii speed test hızları bizi aldatmasın. Buradaki çünkü Hollanda'daki bir sunucuyla Türkiye'deki bir sunucu yapmış olduk. Buradan change server deyince Turkcell'in mesela sunucusuyla az önce onu yapmıştık. Tekrar denemiş olalım. Tabii şu an ben bağlantıyı aslında Turkcell üzerinden değil, internete çıkarken şu gördüğünüz Kaspersky üzerinden gerçekleştiriyorum. Hatta bu arada aldığım IP adresini de şöyle görebilirsiniz. IP config /all dersem bakın benim başka şimdi farklı sanal adaptörler de var. Onlarla kıyaslamayalım, karşılaştırmayalım. Bakın Ethernet adaptör Ethernet 2 dedi. Kaspersky Secure Data Escort Adapter diye geçiyor. Ve benim şu an aldığım IP adresi 10.102.37.150.
Benim yani şeydeki lokaldeki bu VPN ağındaki aldığım, dışarıda da az önce görmüştünüz. Yani şuradaki benim adresim 185.89 248 12. Yani ben herhangi bir siteye gittiğim zaman benim az önceki Turkcell IP'mi değil bu IP'mi görüyor artık. Bunu da söylemiş olalım. Ve yasaklı bir siteye de girebildiğimi gördünüz. Bizim amacımız böyle işte çok yasaklı site derken böyle hani çok tehlikeli şeyler değil. Yine böyle ihtiyacımız olan yerlere girebilmek. Geçici olarak ya da yarın bir gün sosyal medya dediğimiz gibi siteler darboğaz, bant genişliği azaltılırsa onlara istediğimiz gibi girebilmek olsun. Evet, bu sefer Turkcell'de denedik. 15 megabit çıktı. Evet, hız olarak da aslında tatmin edici bir hız verdi. Yani normal ücretsiz bir versiyon olmasına rağmen ücretli de dediğim gibi tekrar bunu ilerideki videolarda çekeceğim. Yani şu an bakarsanız gerçekten güzel sonuçlar verdi. Aslında bakın benim yerel ağdaki normal IP adresim 192.168.8.112 ama benim VPN ağı içindeki IP adresim 10. VPN ağındaki lokal adresim 37.150. Dışarı çıkarken de az önce gördüğümüz adres yine bakın Google'un DNS'lerini kullandığını görürüz. Evet arkadaşlar, yine tekrar söylemiş olayım. İlk bir ay için %70 indirim, yani bir toplam 9.90'dı ya da 10 TL diyelim. Kayıt olabileceğiniz linki yine videonun altına bırakıyorum. İlerideki videolarda dediğim gibi ücretli versiyonla ne yapmış oluruz? Karşılaştırmış oluruz. Başka bir videoda görüşmek üzere.